Arkadaşlar iki yeni güncelleme notu değil de event, etkinlik ve satış notu geldi. Bir de bu hafta başlayacak eventler var. Onlara bakalım. Burada yine satış var. Yani değmez de değmez. İyi değil. Bu da iyi değil. Bu da iyi değil. Yok arkadaşlar. Bu gelen satışlar iyi değil bu seferki. Diğerine bakalım. Bu güzel aslında. Bakın burada şey diyor. İkinci, yani 10. yıl kutlamalarını ikinci olarak özel bir size dükkan hazırladık diyor. Bu dükkan geçen Kara Cuma'da gelmişti. Her 24 saatte bir şey geliyor. İşte bir tane kristalle satılan ürün, bir tane altını satılan ürün, bir tane de parayı satılan ürün şeklinde geliyor. Geçen sene galiba Mega 6 yıldız bilet vermişlerdi en değerlilerden. Bir de kristalle 1000 kristale şey verilmişti. City Pisan'da verilmişti. Başka ne gelmişti böyle tam hatırlayamadım ama en çok akılda kalan bunlar. Yani güzel. 7 gün boyunca bir şeyler alacağız. Hatta bu sefer belki daha da güzel şeyler verebilirler 10. yıl diye. Ki demişler zaten. Çizgi roman kartı kutusu falan. Çizgi roman kartı benim çok ihtiyacım var şu an <laughs> değişim için. O yüzden benim işime geliyor. Eğer getirirlerse çok iyi olur. Bir de bu hafta başlayacak etkinliklere bakalım. Geçen hafta baktığımız. Evet, bu hafta içi Perşembe günü şey var. Kış askeri sıralı savaş var. Yine kristal ödüllü. Bunun harici ne var? Şey var. Bu bitecek zaten. Başka bu tokenli etkinlik var. Bugün başlayacak. Bir de Kozmik Göz var galiba. Aynen. Bir de Kozmik Göz var. Ödülleri değiştirilmiş Kozmik Göz var. Yani biraz kristal gidecek <laughs> maalesef. Bir de bu cuma şey verilecekmiş. Adamantium kutusu içinden bunlar çıkıyor. Bundan çok bir şey almadım dediğim gibi. Hem biraz mikrofon test etmek istiyorum. Hem de bu zaman akışı hayatta kalma modundan alabileceğiniz bir şeyler var mı yok mu onları göstereyim bir yandan da test ederken. Ben buradan kategori 3 malzemelerini almayı tercih ediyorum. Çünkü eksiğim onlar. Tamamen eksiğime göre bir dizdiğim bir tercih. Bunların hepsinin sahibim. Bunlara gerek yok. Yani yeterince. Çoğu şey dolu bile kontenjan şeysi.
Buranın olayını zaten aşağı yukarı biliyorsunuzdur. Bir de bir tane videoda bahsettim. Direkt komple modu anlattım. İşte sandıklar çıkıyor, şey yapıyor falan filan. Güzel ödüller var hani. Hiç yoktan iyi de keşke otomatik bir şeyler getirseler şunlara. Angarya gibi uğraşmasak keşke. Onlar da olsa gerçekten çok güzel olacak mod. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, şimdi etkinlik alıyoruz sürekli. Çok güzel. Yani 2 haftada bir etkinlik alıyoruz. Bir tane şey güncelleme alıyoruz. Çok güzel. Ama artık etkinlikler iyice tekrar etmeye başladı. Mesela zar etkinliği geliyor yani. Tamam. Zar biraz daha yeni yılına nispeten. Zaman akışı hayatta kalmıyor. Eskiden direkt oyun moduydu. Şimdi etkinlik olarak geliyor. Gelsin yine ama ne bize şey gibi otomatik olsa güzel olur. Nasıl anlatsam size? Zar gibi otomatik olsa olabilir. Ya da seçenek koysalar mesela otomatik olması gerektiğine dair. O da bir otomatik tamamlasın bütün haritayı mesela. Enerji bitene kadar. Böyle şeyler yapılabilir. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi biraz mikrofon testi istedim. Biraz daha bu hafta güncelleme yok ama etkinlikler var. Onların notunu çekelim dedik. Evet, kendinize iyi bakın.